Merhaba arkadaşlar. Bugün tümler ve bütünler açıları göreceğiz. Tümler açılar toplamları 90 derece olan açılar. Bütünler açılar ise toplamları 180 derece olan açılar. Bunu şöyle de tarif edebilirsiniz. Açıya alfa derken tümlerine 90 eksi alfa ve açıya beta derken tümlerine 180 eksi beta da diyebiliriz. Mesela bir örneğimize bakalım. Demiş ki örnekte ölçüleri oranı 2 bölü 7 olan tümler iki açıdan küçük olanı kaç derecedir? Böyle soruları 2 bölü 7'yi yazıyoruz. 2K'ya 7K diyoruz. Ne demiştik? Toplamları 90 derece demiştik. Öyleyse 2K artı 7K ne yapmalı? 90 derece olmalı. Dolayısıyla 9K eşittir 90 dereceden K eşittir 10 derece ve bu açılarımız 20 ve 70 olarak bulunur. Bizden hangisini istemişlerdi? Küçük olanı. Öyleyse cevabımız küçük olanı 20 derece olarak buluruz. Geçelim ikinci sorumuza. Ölçüleri oranı 5 bölü 13 olan bütünler iki açıdan büyük olanı kaç derecedir? Yine aynı sistemle çözüyoruz. Ölçüleri oranı 5 bölü 13. Birine 5M, diğerine 13M dediğimizde 5M artı 13M eşittir 180 olacaktı. Burada 5, 13 daha 18M eşittir 180 dereceden M buradan 10 derece gelecek. Bizden hangisini istemişlerdi? Büyük olanı. Büyük olan ise küçüğe 50, büyüğe 130. Cevabımız büyük olanı 130 derece olacak. İşte bu kadar arkadaşlar.